Yani ben bu memlekette yaşamaktan ve nefes almaktan utanıyorum.
Ben bu dünyaya yaşayıp devletime çalışıp ölmek için gelmedim.
Aynen öyle.
Hani insanlarda artık bu var yani. Gezeceğim kardeşim.
Lağım suları içtiğinizi unuttunuz galiba.
Ha, sen lağım suyunu fazla kaçırmışsın, beynine gitmemiş.
Sen kaçırmışsın.
Benzine her gün zam geliyor diyorlar ya, niye akbiller bu fiyatta? Lan ne yapsın adam? Ümraniye piyasasını biliyor musun? Bir tane ev 2 milyon 3 milyon olmuş. 2 milyon 3 milyon. Ben kaç sene çalışıp kazanacağım da o krediyi ödeyeceğim de ev alacağım?
Yani ilkokul mezunu gidiyor çaycıydı bilmem TÜBİTAK'ın başına. Ya böyle bir rezalet olur mu ya?
Nasıl gidiyor diye soruyoruz. Ekonomik durumlar nasıl? Ülkenin gidişatı.
Yani nasıl gittiği belli değil mi sizce?
Yani iyi de diyen var, kötü de diyen var. Biz de tek tek soruyoruz vatandaşlarımıza.
Peki iyi diyenler neye göre iyi diyorlar acaba?
Ama bilmiyorum, iyi diyenlere biz hangi parti öveceksiniz dediğimizde AK Parti diyorlar.
Tamam, siz soruyor musunuz?
Tesadüf herhalde.
Neye göre iyi gidiyor? Yani neye göre iyi gidiyor? Daha ne kadar kötü gittiğini görmemiz için bir şeylerin olması lazımmış acaba?
Ya işte diyorlar insanların ayakkabılısı var.
Daha ne kadar kötü olabilir?
İşte su içebiliyorlar mesela.
Ah, gerçekten mi?
Ağzında diş var diyor.
İnsanlar yaşamlarını devam ettirebilmek için evet ayakkabıları olması lazım, su içmeleri lazım. Yani tabii biz evet biz hep böyle şey olmaya, fakir kalmaya, demek ki böyle kötü halde yaşamaya, nefes alacak kadar para kazanma, hani paramızın yeteceği kadar yaşamaya mahkum olduğumuz için bunlar bize çok yani.
Herkesin elinde telefon varmış mesela.
Biz ama çalışıyoruz, köpek gibi çalışıyoruz. Tabii ki alacağım. Niye almayayım? Hayır niye yani, değil mi? Öyle değil mi? Sen de konuş arkadaşım. Gece gündüz çalışıyoruz. Ben 20, 26, 27 yaşındayım. Ben 5-6 senedir çalışıyorum. Kendi paramı kendim kazanıyorum. Onu da yapmayalım mı yani? Ne yapalım? Ev kiraları geçen sene yani ya artık bu lüks değil ya.
Günümüzde ihtiyaç.
Ya gerçekten lüks değil yani.
Evet, lüks değil zaten şu an iş olsun şey olsun her şey telefon üzerinden yürüyor ki sosyal medya üniversitede de şu an bunun üzerine bir sürü bölüm var.
Lüks değil yani. Aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle. Yani
Hani eski zihniyetsiz insanlar, artık onu söylüyorum.
ya zihniyetsizler.
Yani ben çünkü hani sokak röportajlarını çok izliyorum.
Gerçekten zihniyetsizler.
Cidden çok izliyorum. Hani insanlar cidden hala aynı mantık, düz mantık gelişemiyorlar.
Asla.
Hani yok gelişemiyorlar.
Kesinlikle katılıyorum.
Cidden gelişemiyorlar. Çünkü cahil toplum bu şekilde devam ettiği sürece hani baştakiler kırbacı istediği kadar vursun. Müstahak çünkü herkese.
Ya bir gün bile uyandığımızda güzel bir haberle uyanmıyoruz. Neden? Ya biz resmen geleceğe yönelik hiçbir hayalimiz kalmadı ya. Bir gün güzel bir habere uyanmıyoruz. Yani hep bir felakete uyanıyoruz. Ya bir gün uyanıyorum şu şu kadar olmuş bu. Ya bir kere de başka bir şey olsun, anladın mı? Bir yerde bir fabrika kurulsun. Bilmem kaç bin tane işçiye iş verilmiş olsun. Bunları istiyoruz diye şimdi biz vatan haini miyiz? Suçlu muyuz?
Yani geleceğe yönelik birazcık ümidimiz olsun diye ya da ne bileyim ben bu insanlar ya şimdi tabii bu insanlar ne yapsınlar, evlerinden dışarı çıkmasınlar mı hayat pahalı diye mecbur çıkıyoruz, ne yapalım? Akşama kadar çalışıyoruz, bir saat iki saat arkadaşlarımızla oturuyoruz, onu da mı yapmayalım? Yani onu yapınca biz lükse girmiş oluyoruz, biz hain oluyoruz, ondan sonra biz ne bileyim ben nankör oluyoruz. Hayır efendim, sen mi veriyorsun benim paramı? Ben eşek gibi çalışıyorum da kazanıyorum paramı. Tabii ki yiyeceğim, tabii ki içeceğim, tabii ki giyeceğim, tabii ki gezeceğim ama geleceğe yönelik hiçbir şey. Ya biz o çocukluk dönemini yaşamış son nesliz. Şimdiki çocukların çocukluk dönemi diye bir şey yok, kalmamış. Asla, sıfır. Sokak yok bak, güvenimiz yok.
Tencerenin dibine geldiler.
Sokakta rahat rahat yürüyemiyoruz. Çocuklarımızı sokağa çıkaramıyoruz. Hiçbir şekilde maddi imkan ya bu kadar aileler arasında uç olmamalı. Bir aile bu kadar çok alabilirken diğeri bu kadar çoluğuna çocuğundan, yani yazık günah değil mi? Hepsi çocuk. Niye bir tanesi istediğini yaparken diğeri, ya bu kadar ayrım, bu kadar uç olmamalı bence yani. Kesinlikle olmamalı. O yüzden o iyi giden gidiyor diye soranlara bir de sorun ki ne iyi gidiyor? Doğru konuşuyorum ya, saçmalamıyorum ya. O yüzden susuyorum. Keşke herkes bir doğru konuşsa ya. Başka ülkelerde bir şeye 150 kuruş zam geliyor. Millet ayağa kalkıyor. Bizde hiç sıfır. Diyoruz ki yapıştır gitsin. Boş ver. O da olsun, bu da olsun.
Mesela benzine her gün zam geliyor.
Her gün zam geliyor.
Benzine her gün zam geliyor. Onun yerine yani gitmesen, almasan
Peki bir şey söyleyebilirim. Benzine her gün zam geliyor diyorlar ya, niye akbiller bu fiyatta? Lan ne yapsın adam? Ne yapsın adam? İmamoğlu ne yapsın şimdi? Ya ama her gün benzine zam geliyor. Ne yapsın adam? Ne yapabilir ki? Akbil evet çok pahalı, doğru, ben de basarken içim acıyor. Evet doğru. Ama ne yapsınlar? O otobüsler nasıl gidip gelecek her gün? Benzin olmuş 30 lira. Nasıl gidip gelecek? Ya haksız mıyız?
bence insanlar suç yok yok, adalet yok zaten.
Biraz adaletli şey yapmak lazım, kıyaslamak lazım. Yani geçen sene 6 lirayken şu an 30 lira benzin.
Neyi Nasıl bir adalet bu?
Geçen sene Akbil ne kadardı, şimdi ne kadar?
Hayır, geçen ayda 7 benzin. Çünkü
6.80 ile 7,5 arası.
sürekli kıyaslandığı için şu anda 30 lira, düşünebiliyor musun? Ya mümkün değil.
Benim hani şimdi herkesin ekonomik özgürlüğü, hani ekonomisi bir değil hani maddi durumu.
Mümkün değil yani. Resmen
Benim ekonomisi çok iyi olan arkadaşlarım da var. Hani onlar bile artık isyan ediyorlar benzine çünkü ciddi anlamda yetişemiyorlar sadece benzin.
sadece benzin değil. Benzin değil. Ev kiraları.
Tabii ki evet, ev kiraları olsun, altın olsun. Altın şu an zaten hani zirve, dolar zaten. Biz dolarla mı maaş alıyoruz? Biz dolarla maaş almıyoruz ama ben şunun bile yani bu sanki bana dolarla geliyormuş gibi dolarla çarpıyor.
Biz dolarla maaş almıyoruz ama evet her şeyi dolarla çarparak bize fiyatını geliyor.
Ya şu su ne kadar olabilir ki?
Dolarla maaş almıyoruz, evet.
25 kuruşluk su şu an git 4 TL'ye alamazsın.
Amin. Sizin gibiler olduktan sonra devlete hiçbir şey olmaz.
4 TL'ye alamazsın. İşte bunun gibi. Ha, aynen öyle.
Bak devlete zaten bir şey olmasın, doğru.
20 sene, 20 sene diyorsun 20.
Devlete hiçbir şey olmasın.
İşte
İnşallah, tabii ki bak inşallah her şey gerçekten, hadi hedef 2023 ya. İnanın ki biz de istiyoruz. Çünkü devlete bir şey oldukça bize de oluyor. Biz demiyoruz ki devletin Allah belasını versin. Tabii ki olmasın. Ama birazcık farklı gidilmesi lazım demek ki.
ben tek adama karşıyım. Tek adama ciddi anlamda karşıyım.
Demek ki biraz insaf ya. Bak bu kız mesela devlet memuru.
Bir ülkenin başında sirkülasyon olması gerekiyor.
Memnun musun? Konuş arkadaşım.
Yani bu kadar bir tek
Devlet memuru.
Memursa konuşamaz.
Konuşma git o zaman. <laughs>
Hani tek kişi yani bu kadar bir ülkenin başına bence durmamalı.
Niye konuşamasın?
Yani durmamalı ya.
Bir dakika, niye konuşamasın? Bak işte bu da saçma.
Yasa var yani. 657 tabi ise tabii ki konuşamıyor.
Bu da saçma.
Saçma tabii ki.
Ya ben yaşadığım ülkenin biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz.
Biz röportaj yaptığımız için şu an kaç tane soruşturma geçiyoruz biliyor musun?
Belki yarın öbür gün bizim de başımıza bela gelecek ama hiç hiç önemli değil, biliyor musun? Çünkü artık bence birilerinin dur demesi lazım. Ya biz yemin ederim ki her şey tabii ki iyi olsun istiyoruz. Ya ama hiçbir şey iyi olmuyor. Susamaya devam mı edelim? Ne zamana kadar susacağız?
Yıldırma politikasıyla bu şekilde sürekli devam ediyorlar ki insanlar artık çünkü alıştı.
Ne zamana kadar susacağız?
Kimse tepki vermiyor ki.
Bak biz güvendik, inandık.
Herkes konuşuyor, herkes konuşuyor ama kimse tepki vermiyor. Hani bu şekilde devam edecek bu. Bunlar daha iyinin iyisi. İnsanlar daha bu yani bugünleri bile öpüp başına koysunlar. Ben hani gezmesini seven bir insanım. Çok gezen, hani biz arkadaşlarımız olsun. Ya hani biz artık gezemiyoruz. İnsanlar ya işte ya lüks içinde yaşıyorsunuz, şöyle yaşıyorsunuz, böyle yaşıyorsunuz. Ben çalışıyorum. Ben bu ülkede vergi ödüyorum. Ben köle değilim. Ben bu dünyaya yaşayıp devletime çalışıp ölmek için gelmedim.
Aynen öyle.
Hani insanlarda artık bu var yani. Gezeceğim kardeşim. Ben gencim. Gezeceğim. Senin 20 sene önceki zamanla şimdiki zaman bir değil. Millet uzaya çıkıyor. Sen diyorsun ki tüp kuyruğuna var giriyorduk.
Ya evet.
Yok gaz kuyruğuna giriyorduk.
<laughs> Ne fark eder?
Yok şuna giriyorduk.
Yağ kuyruğu olmuyor mu şimdi?
20.
Oluyor, bir yerde bir indirim oluyor.
Cebinde paran var ama ya alacak cebinde paran yok ama ya kuyruğu yok ama cebinde alacak paran da yok.
Yağ kuyruğu oluyor, evet, aynen. Aynen öyle. Ne fark eder?
Neyle alacaksın?
Fark eden ne?
Neyle alacaksın? Bu sefer paran yok.
Mülteci meselesine nasıl bakıyorsun?
Kesinlikle karşıyım.
Ben karşıyım. Zaten şu an başımıza ne geldiyse o Suriyelilerin ilk buraya...
Kesinlikle karşıyım. Evet. Tabii ki mi? Bak, insanlık namına tabii ki biz insanlara yardım etmek istiyoruz ama bizim ülkemizde bizden daha çok hak sahibi olmalarına karşıyız. Onlar burada oldukları için kiralar bu kadar yüksek. Çünkü bir evde 10 kişi var. Hepsi asgari ücret alsa ev sahibi de diyor ki ver 10 milyar o zaman. Bir evde 10 kişi yaşıyorsun. Bizim geçen sene kiralar böyle miydi? Önceki sene böyle miydi? Şu an düğün yapacak olanlar kafayı yiyor.
Evet.
Ununu elemiş, eleğini asmış olan insanlara hiçbir şey yok. Yeni devam eden insanlar bu acıyı, ızdırap. Bizim yani kendimizin 5-6 tane arkadaşımız var. Mümkün değil ya, ne yapsınlar? Yemin ederim tutamıyorlar ev ya.
80 metrekare ev 300, 3800 dupleks evi düşünün, üstü bölmüşler.
Tutamıyorlar. O kız Allah'a şükrediyor ki şimdi iyi ki buldum o evi diye. Böyle bir şey var mı ya?
Peki şu an gençler nasıl ev alacak? Mesela 2 milyon ev.
Alamayacak kardeşim, bak biz genciz.
İmkansız, imkansız yani.
Bizim bırak ev almayı, araba bile alamayız. Mümkün değil ya.
Araba almak da hayal, evet.
Ne evi ne arabası. Bir tane ev şimdi Ümraniye'de, Ümraniye piyasasını biliyor musun? Bir tane ev 2 milyon 3 milyon olmuş. 2 milyon 3 milyon. Ben kaç sene çalışıp kazanacağım da o krediyi ödeyeceğim de ev alacağım.
İşte millete müjde verdiler, faizleri düşürdüler.
Bir de ben asgari ücretle çalışmıyorum yani, daha yüksek maaş alıyorum.
Faizleri düşürdüler, ev kredilerinin faizlerini düşürdüler. Ev kredilerinin faizini favori, yani herkesin favori ilanındaki evlerin fiyatları 3 katına arttı, 4 katına arttı. Şimdi diyor ki ben faizi düşürdüm. Sen vadeyi kısıtladın bankalardan çektiğimiz kredilerin. Örnek veriyorum 36 ay, örnek veriyorum 48 ay kredi çekiyorsun. Bunun geri ödemesi zaten senin asgari ücret şu an 4250. Geri ödemesi 10 milyar.
Adam nasıl ödeyecek ki 10 milyarı? Adam 10 milyar ev kredisi mi ödeyecek? Örnek veriyorum. Elektrik mi ödeyecek, su mu ödeyecek? Ne ödeyecek ki bu adam? Buraya adam ne yiyecek, ne içecek ki? Hani biz şöyle her insanlara çoğunluk şuna bakıyorlar.
Arkadaşım nefes alıyorsun doğru, Şükret. Nefes alıyorsun.
Hani yani bu özel hayata müdahale, hani her şeyimiz, ben insanlar at
Şükret. Yani.
Bak elinde suyun var ne güzel.
gözüyle.
Evet.
Ben evet diyorum mesela şu suyu ben
Ya gerçekten bunu söyleyen insan oldu ama.
Ama gerçekten ya.
Gerçekten bunu söyleyen oldu ama.
Bak ben de oy verdim. Evet ben de evet dedim ama her şey güzel olsun diye. Biz istemiyoruz ki tabii ki devletimiz mahvolsun, herkes bize gülsün, herkes bizimle dalga geçsin. Ama böyle de gidiyorsa demek ki bu işte bir yanlışlık var değil mi? Bir şekilde bir yapılandırmaya girilsin, bir düzeltilmeye girilsin. Yanlışlar düzeltilsin. Yine devletimiz devam etsin. Biz devlete karşı insanlar değiliz.
Yıkılsın diyen bir şey yok.
Ama yani neyle alakası var o zaman? Bu yaşadıklarımızın?
Yani devlet yıkılsın diye kimse bir şey yok.
Tabii ki, tabii ki. Devletsiz millet olur mu? Tabii ki devlet yıkılmasın.
Yani yanlış bir yönetim politikası varsa
Evet,
tabii
değiştirsin diyor.
düzeltilmesi lazım.
yönetim gitsin. Vallahi durmasın.
Peki
Düzeltilmesi lazım.
Çünkü yıllardır yiyorlar, yiyorlar.
aklınızdaki lider kimdir?
Yandaşları da yedi. Doymuyorlar. Hani yersiniz ama bu kadar da olmaz yani. Hani yeter. Doymuyorlar, doyuramıyoruz. Hani artık milletin evindeki hani şeyine kadar alıyorsun, tamam yeter ama yandaşlarını doyuramıyoruz.
Yeter.
Kendisini doyuramıyoruz. Hanımefendi oradan çıkmış diyor ki porsiyonları küçüldü. Sen küçült evindeki porsiyonunu. Alma. Balenciaga'dan çanta alma, ayakkabı alma, ne bileyim Valentino'dan alma.
Hermes'ten çanta alma.
Alma.
Bizim ev sahibi şimdi kirayı 1.800'den 3000'e çıkarttı. Ne diyeceğiz? Hiçbir şey diyemiyoruz ki çünkü diğer tarafa çıksak 5 milyardan aşağı kira yok. Yani resmen bizim gözümüzün içine baka baka bize her şeyi yapmalarına izin vermeye mahkum etti bu devlet bizi.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. İnşaatını soruyoruz.
Neyini konuşacaksınız?
Nasıl değerlendiriyorsun?
Berbat. Berbat.
Nasıl düzelecek peki efendim?
Bu şekilde düzelmez. Bu zihniyetin değişmesi lazım. Adaletin gelmesi lazım. Herkese eşit miktarda ücret verilmesi lazım.
Ama şu anda yönetenler Adalet ve Kalkınma Partisi yönetiyor.
Hayır, ak.
Neden adaletli bir şekilde kalkınamıyoruz?
İşte ak değiller, kara oldukları için. AK Parti ama kara oldukları için. Çünkü onlar hep bana, hep bana, olmaz hep bana, hep bana. Bak herkes ağlıyor. İnanın şurada herkes para dileniyor. Günah. Çocuğunu ağlatıyor adam, markete giremiyor ya. Çocuğunu ağlatıyor vırıl vırıl. Bir tane çikolata alamıyor. Ekonomi berbat. Adam burada ne yapıyoruz? Devlet var mı bir kere? Onu araştırmak lazım. Devlet yok başımızda. Bu duruma düşer mi Türk halkı? Bunca yıllık kadim devlet bu hale düşecek devlet miydik biz? İnsanlar acınacak durumda ya. Üniversite bitiriyor adam, iş bulamıyor. Bakıyorsun öbür tarafta yani ilkokul mezunu gidiyor çaycıydı bilmem TÜBİTAK'ın başına. Ya böyle bir rezalet olur mu ya? Bu kadar anlaşılacak bir şey yok. Herkes Z kuşağı bizi kurtaracak. Ben 60 yaşındayım, böyle bir rezalet görmedim.
Bu Z kuşağına kalsın diyebilecek bir yüzümüz var mı efendim? Yani çünkü ne verdik de kalsın.
Onlardan da utanıyoruz. Artık onlardan da utanıyoruz. Yani ben bu memlekette yaşamaktan ve nefes almaktan utanıyorum.
60 yaşındayım, ilk defa böyle konuşuyorum. Utanıyorum burada yaşamaktan. Yani böyle bir rezalet olamaz. Ya her gün market fiyatlarıyla oynuyorlar ya. Böyle bir ekonomik kriz olur mu?
Fiyatlar artıyor ya.
Böyle çirkinlik olur mu?
Yani market şeyleri öyle maaşlar da her gün olsun. O zaman zam değil mi?
Yani maaşlar da yok.
Öyle mantıklı olur en azından değil mi? Onlar artıyorsa en azından eşit olurlar. Haksız mıyız?
Yani Türk milleti, hoşafla kazanılmış Türk milleti bu hali hak etmiyor. Hak etmiyor. O kadar. Hak etmiyoruz.
Var mı aklımızda bir lider efendim?
Ne aklımda lider olacak? Vatanı kurtaracak bir Atatürk gibi birisi lazım şimdi. Bu rezalet kurtulur mu? Bu rezalet kurtulur mu? Batmışız biz. Baksana Yunanistan adaları bile gitmiş. Batmışız ya. Gırtlağa kadar. Böyle bir çirkinlik, böyle bir çirkinlik görmedik, görmedik, yaşamadık. 60 yaşındayım.
Lağım suyu içtiğinizi unuttunuz herhalde.
Tek istediğimiz şey ne biliyor musun?
Efendim?
Market.
Lağım suları içtiğinizi unuttunuz galiba.
Ha, sen lağım suyunu fazla kaçırmışsın, beynine gitmemiş o.
Sen kaçırmışsın. Çöplüklerde patlayan 50 kişi insanlar öldüğünü unuttunuz zannedersem.
Ekonomik durumlardan şikayet etti.
Ekonomi durum insanlar, ekonomi durum dünyanın her yerinde aynısıdır. Şu anda dünyanın her yerinde ekonomik kriz vardır.
Peki öyle olsun. O zaman nasıl hani böyle yiyeceklere falan hani zam geliyor ya öyle aylığa da gelsin.
Ama insanlar kendi vatanına ekonomiyle satmayacak.
Maaşlara da gelsin. Onu
Kendi vatanına sadık olacak. Bugün yok, yarın olacak. Olabilir.
Vatanına sadıklar abi.
Sadık değiller insanlar. Böyle insanlar vatanına sadık değiller.
Yani şu anda Recep Tayyip Erdoğan'ı istemiyoruz diyen vatanını da mı istemiyor?
Olabilir, sevmeyebilirsin ama vatana ihanet olmayacak. Sevmeyebilirsin, Tayyip Erdoğan fanidir. Bugün var, yarın yok.
Eyvallah, onu söylüyor. Yani üretim vesaire gibi şeylere önem vermediğini söylüyor.
Dünyanın her yerinde kriz vardır. Şu anda sadece Türkiye değildir. Git Avrupa'ya.
Nerelerle haberleşiyoruz abi?
Git Avrupa. Ben şu anda İngiltere'de kalıyorum.
İngiltere'de kalıyorsun.
İngiltere'de kalıyorum. İngiltere'de kalıyorum. İngiltere'de her şey %100 küsür zam gelmiştir.
Anladım abi. Bunu İngiltere'den de izliyorlar yani.
İngiltere seyretsinler, beni görsünler. İngiltere'deyim, Londra'dayım, Camden Town'da da kalıyorum. Burada da bir yanlışlık yok.
Ne iş yapıyorsunuz orada?
Orada bir yağ <clears throat> 18 liradan 43 liraya çıktı. Hani dünya, siz diyorsunuz ki siz zannederseniz sadece burada kriz var, burada sadece kriz yok. Dünyanın her yerinde var ama insanlar
Orada lirayla mı alışveriş yapıyorsunuz?
efendim?
18 liradan 43'e çıktı dediniz ya.
<laughs> Burada adam 7 milyon maaş alıyor. Orada da 2000 lira alıyor.
2000 lira.
2000 lira alıyor.
TL mi kullanıyor orada?
Orada TL kullanılmıyor. 2000 sterlin alıyor. Kirya, orada kiryası, orada kirya haftada, orada kirya aylık 2000 sterlindir.
Ha, sterlin. 2000 alıyor, 2000 kiraya gidiyor.
2000 kiryayı devlet karşılıyor tabii ki, illa ki bunları karşılıyor. Siz İngiltere'ye varmanız için 100 yıl daha yaşamanız lazımdır. Çünkü adamlar zamanında 100 yıllardır kendi vatanına hizmet ediyor. Bizimkiler nedir? 100 yıllardan beri vatanımızı biz satmışız başkalarına. Gerçek şekilde vatanımıza hizmet etseydik, her biri bir şey yapsaydı ülke yükselirdi, büyürdü. Ha ben istiyorum ki Türkiye keşke dünyanın süper gücü olsaydı. Olmaz yani, yoktur.
<laughs> Yer altı gelir kaynaklarımız şu anda kısıtlıdır. İnşallah ileride her şey olur.
Niye kısıtlı abi?
Yoktur ki. Şu anda gelen kapatı, giden kapatı. Çalışan olmadı. Şu ana kim çalıştı? Allah için yani keşke her biri bir şeyler yapsaydı ki biz daha <laughs> ileri olsaydık. Yoktur. Ne yapalım?
Teşekkür ederiz abi.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ya ben kendi açımdan söyleyeyim. Benim iyi ama tabii diğer vatandaşların için
Şikayet edenlere abi şikayet ediyor sürekli.
şikayet eden. Şimdi benim anlamadığım bir nokta, vatandaş çoğu kişi için söylüyorum. Para yok diye ağlıyor. Bir bakıyorsun arabasını değiştirmiş. Bir bakıyorsun telefonunu değiştirmiş. Para yok da hani nerede yok? İşsizlik. İstanbul gibi bir yerde özellikle ben iş bulamıyorum diyene ben kesinlikle inanmıyorum. İstanbul'da özellikle iş bulamamak bir şey yok abi. İş var. Çalışan her zaman iş var.
Türkiye İstanbul'dan ibaret değil abi. Yani diğer 80 ili ne olacak?
Değil. Ben bak İstanbul'da yaşadığım için İstanbul için.
Diğer iller ne olacak abi?
Abi
Ben Türkiye'nin genel durumundan bahsediyorum.
Türkiye'nin genel durumunda da abi işte orada da onlar da kendilerine göre bir çözüm bulacak. Yani şimdi örnek veriyorum, harcamalarına dikkat edecek. Adam 3000 lira maaş alıyor, cebinde 10 bin liralık kredi kartı var. Ay sonu 8 bin lira harcamış. Bu adam 3 bin lira maaş alıyor. 5 bin ne olacak?
8 bin liraya geçinebiliyor abi demek. Demek ki 8 bine geçiniyor abi.
Ama şimdi 3 bin lira maaş alıyorsa örnek veriyorum 8 bin liralık kart kullanmayacak. 3 bin liralık kart kullanacak. Geçim sıkıntısını değil bir şey. Halimiz ortada. Genel olarak.
Peki nasıl düzelecek abi bu durumlar? Geçim sıkıntısı, işsizlik sorunu.
Allah kökten bir bulunacak, bulunamadığı müddetçe ya benzin.
Ne zaman bulunacak abi?
Vallahi ben müneccim değilim. Onu baştakilere soracaksınız o zaman. Bir çözüm bulsunlar.
Yarın bir seçim olsa aklımızdaki lider kimdir?
Vallahi hakkımızdaki lider bundan daha iyisi gelecekse o artık o günkü şartlarda kime vereceğimizi düşüneceğiz.
Bakacağız. Teşekkür ederiz abi.
Ama şu an hangisine verseniz aynı. Hiçbiri değiştiremez şu anda bu Türkiye'yi.